Korkem.
Ya resmen ne yapacağımı şaşırdım.
Korkem korkem korkem. Hayır, vurmak yok.
Ha tamam. Şimdi ikinci katmanı tamamladık.
Ya ya.
Ve yarısına kadar geleceğiz arkadaşlar. Ya oğlum arkamda kim var lan?
Eymen. Abone olup like atmayı unutmayın.
Dur bir saniye. Lan oğlum ne oluyor? Arkamda twerk çeken. <laughs> Kim arkamda twerk çekiyordu? Hissediyorum resmen.
Kanalımı söyle.
Ama bu benim kanalım lan. Yeah boy. Bekle dur. Lan bir saniye. Ha tamam. Şu e, yeşil, pembe, mavi blok tam şuraya oturacak şekilde uy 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 ya koyuyoruz arkadaşlar.
Bırak onu. Bırak lütfen. Bırak aslanım.
Bakın şu pembe pembe yeşil mavi blok buraya uydu gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde şu bu kadar yapmış olabildik ve şu iki tarafı da yaptıktan sonra neredeyse tamamlamış olacağız.
Yaramaz kapalıdır. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ya tamam, şimdi
Abone olun, istediğinizi yapar.
şimdi arkadaşlar ve bunu da tamamladık gördüğünüz gibi.
Çal çal.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Bakın son olarak Asya dur bir. Arkadaşlar bakın son olarak bu kaldı. O zaman bunu da rahatlıkla buraya alabiliriz ve e, Megamix'te ilk katmanı çözdük gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ikinci katmanı aynı aynı üç çarpı üçte çözdüğümüz gibi üç çarpı üçü versene.
Orada.
Arkadaşlar e, orta katmanı e, ilk katmanı böyle üç çarpı üçte böyle çözüyorsunuz. Bakın üstte hem yapılı hem de böyle çözüyorsunuz. Yani buralar yapılı gördüğünüz gibi. İkinci katmanı üç çarpı üçte nasıl yapıyorsanız Megamix'te onun dört katı gibi düşünün. Öyle yapıyorsunuz. Asya ne oluyor? <laughs> Tamam bekle.
Abone olun.
Bakın.
Lan dur.
Abone olun.
Oğlum ben yapamayacağım lan. Heh, bakın.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Heh.
Yorum da yapamıyorsunuz ama yapın.
Bakın. Şu şuraya şu pembe e, kırmızı parçayı oturtturduk. Ne oluyor lan?
Tamam tamam.
<laughs> Dur şimdi e, sarı sa, ay beyaz sarı parçayı bulacağız arkadaşlar.
Doğru doğru.
Şurada bu parçayı da şöyle alalım. Niye? <laughs>
Ya.
Hayır.
Ya.
Ne oluyor oğlum?
Eymen Eymen.
Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da aldık ve bu şekilde e, şu kadarını yapmış olduk ve son bu son şunlar kaldı. Bakalım onları da yapabilecek miyiz? Asya huylanıyorum, yapma. Ola o ses ne?